Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bim marketlerde 19 Kasım 2024 Salı, yani yarın gelen aktüel ürünleri beraber inceleyeceğiz. Lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Evet, ilk ürünümüzle başlayalım. Aknaz Lor Peyniri 49,5 TL. Anka'dan yarım yağlı dilimli tost peyniri 189 TL. Finish bulaşık makinesi tuzu 55 TL. Naturlife'dan pilli makyaj fırçası temizleme seti 495 TL. Naturlife'dan yüz temizleme süngeri 45 TL. Ritmo'dan tuvalet kağıdı 32'li 159 TL. Vernel çamaşır yumuşatıcısı 105 TL. Yamak patatesli gül böreği 1000 gram 87,5 TL. Akşeker doğranmış donuk kuzu kokoreç 89 TL. Güldal köpük ocak ve fırın temizleyici 500 milim 34,5 TL. Aspirin temizlik sıvısı 4 litre 79 TL. Not markasının sıvı allık dudak ve yanak renklendirici 99 TL. Gene Not markasının dip liner'ı 119 TL. L'Oreal Paris'ten yüz bakım toniği 99 TL. Gene L'Oreal Paris'ten yüz temizleme sütü 99 TL. Peros'tan toz deterjan 10 kilogram 279 TL. Bingo Pro bulaşık makinesi kapsülü 50'li 195 TL. Sek yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 149 TL. Beşler dana kangal sucuk 500 gram 185 TL. Et Tat'tan et donuk dana kıyma 349 TL. Cem yeşil kırma zeytin 1000 gram 115 TL. Not'tan BB mini set 109 TL. Ritmo kağıt havlu 12 lira 99 TL. L'Oreal Paris'ten nemlendirici yaşlanma karşıtı krem 159 TL. Repute ve Kroniş markasından parfüm 100 ml 89,5 TL. Hobby şampuan 1000 ml 69 TL. Feast ince çıtır patates 1 kilogram 89 TL. Banvit piliç kokteyl sosis 82,5 TL. Nar sargılı küp şeker 500 gram 29,5 TL. Yayla haşlanmış ürün çeşitleri 21,5 TL. Fairy'den Platinum sıvı bulaşık deterjanı 89 TL. Sleepy bebek bezi çeşitleri 229 TL. Bulut konsantre çamaşır yumuşatıcısı 72,5 TL. Philips'ten AAA ince pil 79 TL. Gene Philips'ten AA kalem pil 79 TL.
Silver Rose'dan kağıt yüz bakım maskesi adet fiyatı 16,5 TL. BTB Lip Balm 65 TL. Repute'den ve Kronish'ten deodorant çeşitleri 39,5 TL. Difaş diş fırçası 1+1 49,75 TL. Sleepy hijyenik pet normal 48'li 89 TL. Sleepy'den hijyenik pet gece 36'lı 89 TL. Reput'ten ve Kronish'ten Roll-On 39,5 TL. Kuiş diş bulaşık süngeri ikili 29,5 TL. Finish bulaşık makinesi parlatıcısı 55 TL. Güldal köpük çamaşır suyu 750 ml 35 TL. Finish bulaşık makinesi temizleyicisi 55 TL. Mr. Green'den mikrofiber temizlik bezi 54,5 TL. Maxi Flash WC Blok ikili 35 TL. Cem siyah sele zeytin 115 TL. Gesaç'tan üzüm pekmezi 1300 gram 117,5 TL. Gesaç'tan tahin cam kavanoz 42,5 TL. Pekwood'dan burgu erişte 500 gram 29,5 TL. Besel kase margarin 45 TL. Doktor Oetker'den profiterol 59,5 TL. March çamaşır makinesi temizleyicisi 79,5 TL. Tukaş domates salçası 82,5 TL. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu 149 TL. Eko'dan Yeşil Dünya havlu peçete 25 TL. Lütfen destek olmak için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.